Evet arkadaşlar, bugün e, At Crafting'deyiz yine her zamanki gibi. Zaten değişmiyor serverımız. Evet. Evet, bugün parkur yaptı arkadaşlarımız. Parkuru deneyeceğiz. üç arkadaşımız parkuru deneyecek. Ben de e, kontrol edeceğim. Yeşil duvardan nasıl atlayacağım oğlum dedi Kiss My Life kardeşimiz. O asmalar var abi herhalde. O asmalara tutunacaksın. Büyük ihtimal öyle olacak. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Arkadaşlar herhalde hazırız. Başlatıyorum. Ee, üçten geriye doğru sayacağım. Açılır açılmaz zaten başlıyor. Evet. üç, iki, bir. Hazır mıyız? Emre orada mısın? Heh, tamam, başlatıyorum. üç, iki, bir, başla. Evet, takılı kaldı kardeşimiz orada. Slash warp. Heh. Evet, iki kişi gidiyor burada. Yunus'la I'm in a craft story. Evet, sondan bir kişi geliyor. Evet, Yunus kovalıyor. Batu'yu, Batu Yunus'u kovalıyor. Ağa mı takıldı? Aa, azıcık takıldı. Aa. Aha, takıldılar. Evet. Biraz güzel olmuş sanki. Sürü psikolojisi yapmayın oğlum. Biriniz bir yere giderken o da arkasından gitmesin. Evet, güzel gidiyorlar. Evet. Evet. Ne oluyor? Evet, şu an Yunus geride kaldı. İlerledikçe ilerliyor. Evet, o arkadaşımız hala orada mı? Vallahi orada. Evet, sona doğru yaklaşmaya başladı kardeşimiz. Bunun altını gösteremeyeceğim. Buradan çıktı. Evet. Bu arada Yunus hala bulamadı. Evet. Bitirmek üzere, az kaldı. Oralar çok dikkatle geçilmesi gereken mapler. Mapler nasıl bir cümle? Evet, geldi ve oyunu bitirdi kardeşimiz. Tebrik ediyoruz.
Kardeşimiz.
Ee, Batu kardeşimiz oyunu bitiriyor. Yunus'la Kiss My Life kardeşimiz oyunu kaybediyor. Ee, bu videomuzda parkur oyunumuzu anlatmaya çalıştık. Ee, kusurumuz olduysa affola. Evet, iyi günler.